Mikrotese yöntemi nedir? Erkeklere ne amaçla önerilir?
Mikrotese e, ejekülatta hastanın verdiği örneğinde hiç sperm olmadığı zaman acaba biz e, testislerin içerisinde üretim var da ya da çok az odaklar var da bunlar dışarı çıkmıyor mu diye e, hastalara yaptığımız bir cerrahi yöntem. Yani buradaki yöntem e, e, mikroskop kullanarak, yani daha doğrusu büyüteç kullanaraktan yirmi yirmi beş kez büyüterekten oradaki uygun dokuları alıyoruz. Oradaki dokulardaki damarlara e, daha az zarar veriyoruz, yani onları koruyoruz. Çünkü ileride bu fibrozis yapabilir. E, hastanın kendi ihtiyacı olan dokusunu da o anda tahrip etmiş olabilirsiniz. Onun için daha az doku ve uygun dokuları alma bir diye bir yöntem. Biz oradan dokuları seçiyoruz. Yani bize göre iyi olan dokuları onları laboratuvar tekrar işleyerekten sperm arıyor yani.
Peki bunun anestezi nasıl mikrotese yönteminde?
Genelde yani yani spermin bulmasına göre, hastanın testisine göre yani en aşağı bir saat sürer bu yöntem.
Ağrılı, acılı bir işlem mi? Ne kadar sürüyor? Hı hı.
Mutlaka anestezi veriyoruz hastaya. Spinal anestezi ya da genel anestezi, bazen e, hasta eğer çok kontraindikasyon varsa lokal anestezi, yani sedoanaljeziyi ekleyerekten e, yapabiliyoruz. Hastaları aynı gün e, evlerde gönderiyoruz. Ama mutlaka hastaların postop dönemde ağrıları oluyor. Çünkü çok hassas bir organ.
Hı.
E, karın zarın devamı olduğu için yumurtanın çevresindeki e, tabakalar.
Hı.
Ama bunlar ağrı kesicilerle ya da analjeziklerle e, ortadan kaldırabiliyoruz.